Nitelendirdiğimiz bir yapımız kaldı. Aslında bu pasiflerde anlatacağımız son bölüm. E bu bölümün içinde neyimiz var? Dedik ki aktif tanımı ilk önce bir verelim. Ne dersiniz? Şayet eylem geçmişte olmuş bitmiş bir anıyı nitelendiriyorsa, e bunun zaman ve referansı özne tarafından biliniyorsa, istenildiğinde açıklanıyorsa işte biz buna fiilin ikinci hali ya da did artı fiil bir ya da dili geçmiş zaman dediğimiz ifadeyi kullanmıyor muyduk? D, T, T dediğimiz ifadelerdi. E bir fiilin ikinci halini öğrenmemiz gerekmiyordu. Onun yerine ne kullanabiliyorduk? Did artı fiil bir dediğimiz ifadeyi kullanıyorduk. Zaman ve referans veremiyor isek, e şu anın sonuçları için karşımıza gelen ifade have has artı verb üç dediğimiz yapıydı. Bu eylem geçmişte bir anıyı nitelendiriyorsa, eylem geçmişte olmuş bitmiş bir ifade ise işte o zaman karşımıza gelen yapımız had verb üç dediğimiz ifadeydi. Hemen klasik örneklerine bir bakalım. Ne dersiniz? İşte mektup yazdım. Aktif bir cümle yapısı var karşımızda. E bu the yapısında özneyi aldık. I. The dediğimiz ifadenin üç karşılığı vardı. Şu ana sonuç var ise işte o zaman karşımızda have has verb üç var. E bildiğimiz bir ifade ise zaman referans alabiliyorsak fiilin ikinci hali var. Anılarda bir yerde ise karşımıza gelen yapımız had verb üç olarak nitelendirdiğimiz ifadeydi. Ya da duvarı boyadım. Kim boyadı? Ben boyadım. I. The dediğimiz ifade karşımıza şu ana sonuç ise have has verb üç. Bilinen zaman ise fiil iki. Anısı ise had verb üç. Kitabı ne yaptım? Okudum. E kim okudu? Özne ben, I. Do takısı. E o zaman şu ana sonuç ise have verb üç. Bilinen zaman ise fiilin ikinci hali. Anılarda bir yerde ise had verb üç dediğimiz yapıydı. O zaman bu ifadelerin bir tanesini have has'le kullanalım. Diğerini did'le kullanalım. Diğerini de had'le kullanalım. O zaman mektup yazdım. Kim yazdı? Ben yazdım. I have written a letter. Peki e, duvarı boyadım. I painted. Painted. Neyi? To wall. E aynı şekilde kitabı okudum. I read to book. Peki ya pasiflerinde? E pasifinin ana kuralı fiil gördüğümüz yere be verb üç olarak nitelendirdiğimiz ifadeleri kullanmaktı. O zaman fiil gördüğümüz yere neyi ekleyeceğiz? Be verb üç. E fiil gördüğümüz yere, şu did'i silelim. Fiil gördüğümüz yere neyi ekledik? Be verb üçü. E aynı şekilde had dediğimiz ifadede de fiil gördüğümüz yere ne yaptık? Be verb üç ekledik. E, be birinci hali, mastar yapısı, am is are olarak döndü karşımıza.
İkinci halinde e, was were dediğimiz ifademiz vardı. Üçüncü halinde been dediğimiz yapımız yok muydu? Had, fiilin üç ile birleştirilmiş hali, had been verb üç. Fiilin ikinci hali karşımıza ne olarak geldi? Was were artı verb üç dediğimiz ifade. Şu ana sonuçlarda da ise işte o zaman karşımıza had been verb üç olarak nitelendirdiğimiz ifade. Peki anlamda değişim var mı? Hayır, yok. Unutmayın ki İngilizce ne dediğinizin dili değildir. Ne kastettiğinizin dilidir. O zaman bu örneklerde de birini have has olarak dönüştürelim. Diğerini did olarak dönüştürelim. Diğerini de had olarak dönüştürelim. Mektup yazıldı. Ne yazıldı? Mektup. Cümlenin sonuna aldık. Letter, the dediğimiz ifade fiilin ikinci hali. Il dediğimiz ifade be verb üç, yazmakta write. Be ile ikiyi birleştirdik. Karşımıza ne geldi? Was. E, cümlemiz letter was written. E aynı şekilde duvar boyandı. Ne zaman boyandı? Az önce demin. Elimi sürdüğüm anda elime boyalar geliyor demek ki. E, ne boyandı? Duvarı aldık cümlenin sonuna. Wall, the ifadesi has verb üç, an ifadesi be verb üç. Be ile üçü birleştirdim. Karşıma ne geldi? Been. Boyamanın karşılığı da paint. Paint ile üçü birleştirdim. Painted. Yazalım. Wall has been painted. Aynı şekilde kitap okundu. Ne okundu? Kitap. Kitabın kendisi de yok. Etkisi de yok. Sonucu da yok. Anılarda bir yerlerde kaldı. Ben kitabı aldım. Dünya bir kütüphaneye dönüşsün diye götürdüm. Uygun bir parkta bıraktım. Notumu da yazdıktan sonra. E işte o zaman karşıma ne geldi? Kitabı aldım cümlenin sonuna. Book, do takısının karşılığı had verb üç, un takısının karşılığı be verb üç, okumanın karşılığı read. E neyle neyi birleştiriyorum? Be ile üçü birleştirdim. Been. Read ile üçü birleştirdim. Read, read, read. O zaman yazalım. Book ne oldu? Had been read. Unutmayın ki pasif üniteler daha objektif, daha net cümlelere sahiptir. Yani burada kastettiğimiz ifade mesela bir rapor yazıldı, ürün satıldı. Artık nesnelerin bakış açısından baktığımız için <laughs> dolayısıyla tamamen kendi ifadelerimizi kullanırız. Az önce bir e, ürün satıldıysa işte o zaman has been sold, İşte dün faturasını da kestim gönderdimse işte o zaman was sold, anılarda bir yerdeyse had been sold. Peki pasifde başka değişen kavramlarımız var mı? Var. Şöyle bir baktığımız zaman diyor ki hani bazı ifadelerin pasifleri yok demiştik ya. E do does am is are verb üçe dönüştü. Have has been verb ing have has been verb üçe dönüştü. E did was were verb üçe dönüştü. Had been ing had been verb üçe dönüştü. Şöyle bir netleştirelim olmaz mı tablomuzu? Yani ifademiz had verb üç de olsa, had been de olsa, had been ing de olsa bakın karşımızda kullandığımız tek bir ortak yapımız var. O ortak yapımızın adı neymiş? Had been verb üç dediğimiz yapımız. Was were de olsa, did de olsa karşımıza gelen ortak yapımız ne? Was were verb üçümüz. Have has verb üç de olsa, have has been de olsa, have has been ing de olsa işte o zaman ortak kullandığımız yapımız ne? Have has been verb üç. Ben bunu hep Konya'daki obruklara benzetiyorum. <laughs> Aktif tablonun içinde belirli obruklar oluşmuş. O obruklarda da elimizde sadece tek bir tane görüntü kalmış. Geçenlerde bir <laughs> videoda resim gördüm. Şimdi adamın bir tanesi bir duvarın kenarına gelmiş aşağıya bakıyor. Nereye baktığını ortalama yirmi resim sonrasında görüyorsunuz. <laughs> Resmin içinde yakınlaştırıyorlar, yakınlaştırıyorlar. Adamın obruktan dolayı evi yıkılmış. Aa, bahçenin uzantısı da orada bir yerde kalmış. Ha, was were being verb üç oldu. E, aynı şekilde burada da bir obruk oluştu. Demek ki bu ünitenin içinde, yani pasif ünitenin içinde t dediğimiz zaman tamamen öznenin kontrolünde bir açıklama yapıyoruz. Rapor yazıldı. Ne zaman yazıldı? Az önce demin yazıldı. Ve ben bu raporu aldım, elimde okuyorum. İşte o zaman have has been verb üç kullandım. E niye? Daha mürekkebi kurumadı ki. Rapor dün yazıldı. Gönderildi, karşı taraf tarafından incelenildi. Bakın pasifler objektif cümleler veya aynı şekilde test yapıldı. Sınav alındı. Bunun gibi bir sürü örnek göreceksiniz alt videolarımızda. E karşımıza gelen yapısı was were verb üç. E anılarda bir yerlerde işte o zaman karşımıza gelen yapısı had been verb üç. Umarım ki bu ders anlatımı sizin için pasifleri çok kolay hale getirmiştir. İngilizcenizi geliştirmekte bir katkıda daha bulunabildiysek ne mutlu bize. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.